Herkese selam. Yeni bir konsept ile karşınızdayız. Bu konseptimiz pro sohbetlerinden ziyade herkesin duymak istediği çok sorulan soruları cevaplamak amacıyla yapıyoruz. Bugünkü konumuz Pro'nun aslında nasıl muhafaza edileceği ile ilgili. Ve bugün çok önemli bir konuğum var. Pro malzemeleri nokta com'un sahibi Mehmet Yavuz'la beraberiz. Abi selamlar.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Sen de videoma hoş geldin. <laughs>
Her zaman şeref benim için.
Bugün Mehmet abiyle beraber kritik bilgiler alacağız. Onun dışında bir promuz var. Promuzu deneyeceğiz. Bize işte saklamanın en baştan sonuna kadar nasıl olduğunu bize anlatacak abi.
Bu arada promu da bir yandan yakacağım.
Sendeyiz.
Dayanamıyorum artık. Başladık madem.
<laughs> Aynen abi, yakalım.
Yakalım.
Bu arada Pro için teşekkürler. Pro'da e, Bolivar'ın New Gold denilen modeli iki bin yirmi üçte çıkardı.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok keyifli, güzel bir model.
Şöyle pro saklama deyince birçok böyle e, ürün, marka ya da işte pro saklamadan kasıt böyle çok basit şeyler konuşuluyor ya da çok böyle teknik ya da verisel bilgilerden bahsediliyor ama yani ne o kadar çok zor ne de o kadar çok kolay pro saklamak.
Evet.
Aslında yapmak istediğimiz şey doğal ortamında pro nasıl saklanıyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. İşte pro kutusu olsun, işte e, pro dolapları olsun, ne olursa olsun orada yapılmak istenen şey pro'nun ideal ve doğru nem şeklinde, doğru zamanda ve doğru süre boyunca saklanabiliyor olmasını sağlamak tek amacımız.
Pro'nun teknik olarak bir saklama koşulu var, bir nem, e, aralığı var.
Var.
Onu da biliyorsun abi, ideal bahsedilen altmış dokuz yetmiş iki nem arasında saklayın diye. Tabii Küba Pro'larında daha farklı oluyor bu. Küba dışı Pro'larda daha yüksek nemde saklanıyor. Ondan ziyade saklamada en önemli şey abi biliyorsun aromanın kaybolmaması.
Aynen.
Onun dışında Pro'nun küf tutmaması ve ideal nem seviyesine sabitlemek abi.
Sabit. Aslında orada şey şu. Ee, Pro'da istenen şey şudur. yüzde altmış beş ila yetmiş beş arasındaki nem derecesi. Ortalama yüzde yetmiş deriz biz buna. Oradaki altmış beş ila yetmiş beş arasındaki her nem derecesi doğrudur. Bu kişinin tamamen ağız tadına göre. Uzatmadan böyle biraz hızlı hızlı anlatacağım.
Evet.
Ağız tadına göre kimisi yüzde altmış beş nemde sever, kimisi yüzde yetmiş nemde sever, kimisi de yüzde yetmiş beş nemde sever. En doğru nem derecesi içerken en zevk aldığınız nemdir. Sadece unutmamanız gereken şey şu. Pro'nun nemi arttıkça dumanı azalır, aroması aldığınız göreceli olarak artar. Fakat Pro çabuk sönebilir.
Evet.
Ama nem azaldıkça duman artar, çekim kolaylaşır. Ama göreceli olarak iyi bir Pro'dan aldığınız aroma azalır. O yüzden dolayı bu süreç içerisinde doğru nem derecesini kendiniz bulabiliyorsunuz. Bunun içinde nelerimiz var? Pro kutuları var.
Puro kutularının amacı tahta bir kutu olması değil. Puro kutuları İspanyol sediri ağacından yapılmış. E, proların doğal ortamında nasıl saklanıyorsa aynı aromada saklayabilmesi için yapılmış ürünler. Niye puro kutusu kullanmalıyım? Amaç nem mi? Değil. Çünkü siz hem aynı nemde saklamanız gerekiyor, hem İspanyol sedir ağacının kendine has bir aroması ve yağı var.
Evet.
O aroma ve yağlar puronun küf, böcek ve mantar oluşumunu engelliyor ve baskılıyor. Onu baskılamanız lazım. Artı kendi aromasını da, yani hümidorun içerisindeki aromayı da proya geçirdiği için puronun da aromasını arttırıyor. O yüzden dolayı İspanyol sedir ağacı bir humidor aldığınızda aslında hem nem, hem aroma, hem koruma anlamında çok daha sağlıklı bir şekilde proyu saklayabiliyorsunuz. İşte Tupperware, işte nem almayan yerlerde, şey hava almayan, çok özür dilerim, hava almayan yerlerde pronuzu saklayabilirsiniz ama sıcaklık değişimleri proyu çok etkiler. Bir Tupperware'e koyduğunuz yirmi beş derece, içinde bir nemlendirici var. Gece oldu on beş derece. İçerideki nem derecesi yüzde sekiz, yüzde yedilere kadar düşebilir. Çünkü sıcaklık düşerse nem düşer.
Evet.
Ee, İspanyol sedir ağacı bunu da engelliyor. O yüzden dolayı pro kutuları bu anlamda çok daha kullanışlı ve olmazsa olmazların başında geliyor aslında.
Zaten masada görünüyor mu bilmiyorum. Her tipten şu an humidor, seyahat çantası ya da e, saklama poşetleri mevcut. Tabii Mehmet abinin kendi iş yerindeyiz. Bunlardan on, onlarca hatta yüzlerce var abi.
Şimdi tezgahımız kısa geldi.
Her çeşidi, her marka, her markayı abi bulundurmuşsun.
Eyvallah.
Bunları da anlatacağız. Çünkü bu saklama olayı aslında Pro'ya ilk başlangıçtan ta bu kültürü işte abi tamamen edinene kadar devam eden bir süreç. Yeni başlayanlar çok daha fazla soruyorlar. Tabii onların da bu sorularını cevaplamamız gerekiyor. Abi bence baştan başlayalım. İlk Pro'yu aldık. Şimdi Pro biliyorsun abi ucuz bir şey değil.
Evet abi.
Maalesef çok pahalı.
Maalesef.
Dışarıda üç gün kaldığı zaman bu Pro biliyorsun abi çöp oluyor. O yüzden yani aslında humidora ya da saklamaya verdiğimiz paranın bence abi çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani para maddi olarak önemli değil ama bulundurmak çok önemli.
Çok daha.
Şimdi abi ben gittim. Pro'ya merak saldım. Yurt dışından ya da bir yerden beş tane Pro aldım. Ve bunu doğru bir şekilde yapmak istiyorum. İlk bana tavsiyen ne olur? Ve şöyle bir olay da var. Belki Pro'yu sevmeyebilirim.
Aynen.
O yüzden çok fazla aksesuarlarla ilgili de masraf yapmak istemiyorum ama doğru bir şekilde başlangıçta ne yapmalıyım abi?
Şöyle, orada da e, insanın kendisini tanıması çok önemli abi. Ben hep müşterilerime söylerim. Eğer kendinizi tanıyorsanız, siz bu işi kesinlikle ben yapıyorum diyorsanız alabileceğiniz en büyük humidor alın. Ama ben bu işe karar vermedim, yapabilirim, yapmayabilirim diyorsanız en küçüğünü alın. Çünkü Pro poşetinde, Tupperware'de sakladığınızda bir iş hiçbir zaman tam yapamadığınız için, Pro'nun aromasını da tam alamadığınız için Hiçbir zaman o zevki tam olarak yaşamayacaksınız. Böyle pro poşetleri var. Arkasında jeller var bunların.
Abi şöyle kilitli, kelepçeli poşetler.
Ee,
İç kısmında, şu kısımda jel var.
aynen öyle.
Bu jel zaten nemli tutuyor.
Jel var. Bir ay, bir buçuk ay rahat bir şekilde korur.
Yani ortalama beş tane puro alan birisi bir, bir buçuk ay abi bunu ideal seviyede götürebilir.
Bunu da götürebilir. Ama yüzde yüz performansla Pro'nun aromasını alamaz. Ama götürür mü?
Anladım.
İş görür mü? Görür. Önemli olan o.
O zaman abi aldık bunu. Puro içtik ve Pro'yu ben çok sevdim. Artık bir kutu almak istiyorum. Yani on on beş tane almak istiyorum.
Ve büyütmeyeceğim diyorsan en küçüğünden al. Biz mümkün olduğu kadar az masraf. Ama oradaki şey de şu. Pro'da üç önemli şey var para verilen. Birincisi Pro, ikincisi humidor, üçüncüsü kesici. Her şeyle yakarsınız. Her şeyle taşırsınız.
Her şeyle.
DuPont kılıfla da taşırsınız. Poşetle de taşırsınız. Ama iyi kesilmiş, iyi bir pro ve iyi saklanmışsa bu hobinin tam ihtiyacı olan şeylerdir. Yoksa DuPont çakmağı elli bin lira verip yakmanızla plastik yirmi liralık bir çakmakla yakmanız arasında pro keyfini etkileyen bir şey yok. Hani bir pro malzemeleri olarak bunu söylemem çok şey değil ama doğru neyse o.
Evet. <laughs> Şimdi abi bu çok şık. Bu arada en sevdiğim renklerden birisi.
Bu Kolibri'nin bir modeli.
Böyle bu bir masaüstü sandık tarzı bir model.
Aynen.
İçi İspanyol sediri.
İspanyol sedir ağacı, ortalama kırk elli tane pro olan bir modeli.
kırk elli tane. Abi şimdi sonuçta bu bir sedir ağacından yapılıyor da içeriye nemi ne sağlıyor? Ya ben biliyorum ama senden duymak adına bir de evet.
Teknik bir şey oldu. Her humidorun içerisinde böyle klasik, bunları açmamışız, kusura bakmayın, çok hazırlıksız yakalandık.
<laughs>
Ee, bir tane nem ölçer, dijital olabiliyor bunlar, analog olabiliyor. Bir tane de klasik nemlendiriciler oluyor. Bu klasik nemlendiriciler e, aslında bir gün de humidor sezonlamayı da, ya şimdi, şimdi uzayacak ama.
Evet, o da çok önemli.
Şimdi bu klasik nemlendiriciler içerisinde jel ya da silikon toplar oluyor ya da sünger oluyor. Ön tarafından saf suyu dolduruyorsunuz, iyice emdiriyorsunuz. Ondan sonra ters çevirip fazla suyu süzdükten sonra humidorun kapağında, bu mıknatıslı bir model, kapakta e, mıknatıs var humidorun. Bazılarında çift taraflı ile yapıştırmanız gerekebiliyor. Koyduğunuzda ortalama bunun içerisindeki proların iki ay üç ay boyunca nemlenmesini sağlıyor. Bittikçe tekrar şarj ediyorsunuz ve ortalama altı ay sekiz ayda bir de bunu değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü işlevini yitiriyor. Ama humidor sezonlama diye bir de video yaparız. O özellikle çünkü sezonlama yapmadan hiçbir humidor kullanılmaması gerekiyor.
Evet. Evet, farklı bir konu. Kesinlikle.
Ve dijital ya da analog bir nem ölçer çıkıyor. Onları da gene kapak kısmına koyarak humidorlarımızı kullanabiliyoruz.
İçerideki, içerideki nemi ölçmüş oluyorsunuz. Şimdi abi Bunu alanlar var ve bu e, içerideki nemi kontrol etmesi ya da bundan ziyade ekstra bir nemlendirici olarak biliyorsun poşetlerde kullanılan Boveda denilen, onun dışında
Tabii ki. Aynen. Şimdi orada da şöyle, Boveda ya da Integra Boost dediğimiz iki farklı yöntem var. İkisi de Amerikan markası.
evet.
Ben genelde Integra Boost kullanıyorum son zamanlarda. Tuz içermediği, biraz daha uzun ömürlü olduğu için, ayrıca ekonomik olduğu için süper.
Ben de daha çok memnunum abi gerçekten.
Bunların mantığı şudur, alanı nemlendirirler.
Alanı. Mesela üstünde yetmiş iki yazıyor. Ortalama yetmiş iki neme.
yüzde yetmiş iki nemde bulunduğu ortamı sabitler. Nem yukarı çıktığında aşağıya alır, nem aşağıya indiğinde nemi yukarıya çeker. Normal klasik nemlendiricilerden ve jellerden farkı Integra Boost'un budur. Artı bunlar ahşap humidorlarda yirmi beş otuz proluk alana bir tane. Mesela bu humidorunuz elli proluk mu? İçinde bir pro da olsa, elli pro da olsa her zaman iki tane kullanmanız gerekiyor.
İki tane. Evet.
Jel nemlendiricilerdeki mantık yirmi beş otuz proluk alana bir tane, pro'ya değil. O çok yapılan bir hata.
Sadece dış jelatinini açıp içine koyuyoruz.
Açıp zarf şeklinde koyuyoruz. Bir de bunun ön yüzünde bir tane zarfla geliyorsa kağıt. Şu ön tarafındaki kağıdın ortasındaki renk maviye döndüğünde nem düşüyor. Değiştirmemiz gerekiyor. Öyle bir mantığı var.
Evet. Şimdi bunu da evet bunu da kenara bırakalım.
Bayağı pazarlamacı şeyiyle bir konuşma yaptım.
<laughs> Şimdi tamam. Bu şekilde bir humidorumuz var. Ama abi ben tatile gideceğim ya da bir restorana yemek yemeye gideceğim.
Tamam. Hı hı.
Giderken abi promu nasıl götüreceğim? Sonuçta orada da bir nem kaybı olabiliyor.
Olacak. Aslında Pro humidordan çıktığı andan itibaren kurumaya başlar.
Evet.
Kılıfa koysanız bile kurumaya başlar. Bizim amacımız kılıfa koyarken mesela önce ondan gelin. Kılıfa koyarken hem kurumayı yavaşlatmaz, gene kuruma bitmiyor.
Kuruma olayını daha evet.
Hem de kırılmadan yanımızda taşımak. Bu DuPont'un işte altı metal yaklaşık elli dört elli altı ringe kadar bir prosunu taşır.
Evet.
Artı e, keyifli ve şık bir kılıf. Eğer seyahate gidiyorsanız iki seçeneğiniz var. Uzun seyahate mi gideceksiniz, kısa seyahate mi?
Tatile gideceğim abi. Uzun seyahat.
Tatil bir hafta mesela bir seyahat bir
Benim gibi birisi günde iki üç tane içiyor abi.
içiyor. O zaman bu yetmez.
beş gün.
Hemen bunu içeceğim.
Evet. <laughs>
Şimdi o zaman sana çantaya geçmemiz lazım. Şimdi bu, bu senlik.
Abi bu benlik işte. Evet. <laughs>
Bu Sigar Kedi ki benim çok sevdiğim bir markadır. Ee, aynı zamanda seyahat humidorlarında Xikkar'ı da fiyat performans olarak güzel bulurum. Bunların tek şeyi şık değillerdir fazla.
Evet.
Amaca hizmet ederler, çok iyi korurlar ama e, alıp da yanınıza fazla dışarıya çıkamazsınız. Bunda mesela mantık şudur. Hava almayan bir alan yaratıp kendi klasik nemlendiricisi var ama ben kesinlikle Integra Boost jellerle kullanılmasını öneriyorum. İçerisinde oluklu sistem yerleri var. Yaklaşık kırk tane puroyu bu çantaya koyup mesela sen götürebilirsin. Ama bu çok spesifik bir ürün. Şimdi genele gidelim.
Evet.
Ee, şu beşliği var ya, onu alalım bence.
Bunların e, beş, on, on beş gibi farklı farklı modelleri var. Aldığınız yanınıza, purolarınızı içerisine koyuyorsunuz. Bunda çakmak kesici yanına koyduğunuzda biraz puroya vurabiliyor.
Evet, puroya zarar verebiliyor.
Amaç nefes almayan bir alana koymak. Ama bu seyahat çantalarına dikkat edilmesi gereken şey şu. Sonuçta bunlar İspanyol sedir ağacı değil.
Değil.
Bunlar arabaya koyduğunuz, torpidoya koyduğunuz, koltuğa koyduğunuz altmış yetmiş derece sıcaklıkta nem ister istemez içinde artıyor. Çünkü içerisinde bir nemlendirici var. O yüzden dolayı bunları ne olursa olsun mümkün olduğu kadar stabil sıcaklıklarda saklayıp yanımızda taşımamızda fayda var.
Evet.
Bir de bununla beraber bu tarz çantalar vardır. Çok görürsünüz.
Bu çok şık. Evet.
Bunlar şık, çok keyifli.
Benim en sevdiğim model abi. Kesinlikle.
Ee, ama tabii ki de diğer conta sistem olan Puro taşıma kapları kadar şey taşımıyor abi. Ee, bunlar sonuçta fermuarlı sistem, biraz daha nefes alıyor ama bir hafta yanında taşır mısın?
Evet.
Taşırsın. İşte bunların içerisinde oluklar var. Oluklara dört tane e, puro koyuyorsun. İşte bu çakmaklı, bazılarında çakmak ve kesici de yanında, her şeyini yanında taşıyarak bu seyahat humidorlarında, hatta şurada bir nemlendirici bölüm var.
Aksesuar kısmı. Hı hı.
Buraya bova da atıyorum ben, bak şuraya.
Oo, süper.
Çat içine koyuyorsun.
Benim modelim bu. Bu gerçekten kullanmak için hem şık hem içi İspanyol sediri, aromayı da saklı tutuyor.
Çok kullanışlı bir şey o.
Bir de abi bir ara bir restorana gittik.
Prom söndü.
Benim de buna benzer bir case'im var. İşte hesap istedim. Garson diyor ki abi cüzdanın orada diyor. Bunu gösteriyor. Abi dedim cüzdan <laughs> dedim cüzdanımdan çok para var ama spesifik olarak Pro var.
Cüzdan zannettim. Yok, çok şık.
<laughs> Kesinlikle çok şık.
Zaten yani sağlıyorum işte bu tarz bir ürün beş tane sat-, satılıyorsa bu beş yüz tane satılıyor şu anda. O biraz daha uzun seyahatler için.
Evet.
Ee, bu tarz ürünler de birazcık daha böyle günlük kullanıma yönelik çok daha böyle sağlıklı olabiliyor seyahat humidorlarında.
Şimdi
Bu arada Bodega gaz kullanıyoruz bütün gazlarımızda.
evet yani her şeyde reklamını yapmadan geçemeyeceğim.
<laughs> Aynen. Aynen.
<laughs>
Şu anda kızmasınlar bize diye <laughs> Allah söylemeden geçmeyelim.
Memnunuz abi, bir de çok şık ya.
Elime gelmişken şey yapayım, kızmasınlar.
Baksana. Aynen. Gerçekten farklı bir tasarımı var.
Yok bu arada, e, şu çakmak da daha, yani kendi bütün çakmaklarım dahil hepsinde tabii ki çok elimin altında diye de etkisi var.
Evet.
Sevdiğimiz için de yerli malı diye de, ama gerçekten kullanıyorum.
Yerli malı, yurdun malı.
Yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Gayet de başarılı.
Abi şimdi asıl büyük olan humidora geçelim.
Humidorla ilgili şöyle bir şey. Şimdi humidorlar farklı farklı çeşitlerde ve ebatlarda. Humidordaki amaç şu. İşte kimisi yüz lira, kimisi beş yüz lira. Yani fiyatları tabii farz ediyorum şu anda. Fiyat farkını oluşturan şey, en azından bizim için söyleyeyim.
Dış kaplaması ve maliyeti. Dış kaplamanın maliyetin, işte nem ölçerin maliyetlerine göre insanlar diyor ki, aa, bu humidor diyor daha pahalı, bu daha kötü, bu daha mı kaliteli?
Evet.
Değil. Hepsinin içi İspanyol sediri ağacı. En azından kendi pro malzemeleri nokta com için söylüyorum bunu. Şeyi farklılaştıran tamamen dış kaplama. İşte bunda lake kaplama var, işte abonoz ağacı. Diğeri lake kaplama değil, boya.
Görüntü istiyorsan abi bu.
Görüntü istiyor gibi. Ama
Mesela ofis için mesela ideal bir bence humidor. Ama bunun tamamen camsız olanları var. Saklama için en iyisi. Onda da görüntü yok ama performans abi üst seviyede.
belirli bir ebata kadar, yani bu kadar cam mesela hiçbir şey yapmaz bu üründen.
Problem değil ama tamamen böyle camlı olanlar var.
Ya her zaman cam bir risktir.
Yine kenarlar. Evet.
Ama çok risk mi? Eğer belirli bir kalitenin üzerinde satıyorsanız değil. Ama belli bir kalitenin altında çok ciddi riskler oluşturuyor.
Ben onun bir kötülüğünü gördüm abi. Şöyle, ışık yukarıdan vurunca herhangi bir ışık Pro'ya gerçekten bir zarar veriyor.
Hmm.
Yani kırıştırıyordu. Sonradan üstüne şey koydum.
Işık, güneş.
Evet. Üstüne abi bir tane kitap koydum. Ondan sonra o problem çözüldü. Sonra dedim ki ya dedim görüntü olarak da almıyorum. Neden camlı alıyorsun diye onu değiştirdim. Şimdi camsız modeli var. Abi bu çok şık ya.
<laughs> Bu humidorlarda şöyle bir mantık var.
<laughs>
Onu da anlatayım. Şimdi tepsi muhabbeti şundan gelir. Tepsi proların hepsi üst üste gelmesin diye dizayn edilmiş bir şeydir.
Evet.
Aşağıya prolarınızı dersiniz. Proların üst tepside bir sıra, iki sıra daha dizersiniz ki çok üst üste binmesin diye. Artı sunumu kolaydır. Alırsınız, misafirlerinize ikram edersiniz. Ama ee, beş kat, altı kat üst üste pro koyduğunuzda ne kadar sıkıntı yaşarsınız? Çok bir sıkıntı da yaşamazsınız. Eğer humidorunuz iyiyse, ben yaklaşık on dört sene oldu herhalde pro içeli. Hayatımda hiç böceklenme problemi yaşamadım. Hiçbir prom küflenmedi. Çünkü hiçbir Tupperware'e koymadım. Ee, hiç e, böyle farklı ağaçlardan yapılmış hani yanlış ürünlerin içine koymadım ve bu konuda gerçekten ciddiyim.
Evet.
Pro şey yapmak, e, saklamak çok kolaydır. Doğru ürünü kullandıktan sonra sıkıntı olmaz. Bu ürün de zaten çok satan bir ürün. Çok da keyifli de bir ürün.
Bu tarz bir humidor kaç adet alıyor yani kaç kapasiteli?
Bu yüz yirmi adet pro alıyor. Ama adet şöyle, yani açıklamalarda yazar ürünlerini yüz yirmi dediği robusto boydur.
Kabasa. Tabii.
Yani ortalama iki santim kalınlığında, iki nokta bir santim kalınlığında prolardan. Ama bunu yüz yirmi tane tıka basa dolduramayacağın için yani yüz on tane böyle rahat yüz yüz on arası alır.
Tabii.
Ee, Birçok markadaki adetler şeyden verilir. Robusto boydan verilir. Bir tek Adolini'de Corona boyda.
Evet.
Yani Adolini'de mesela yüz yazıyorsa o aslında yetmiştir.
yetmiş seksen. Evet.
seksen bile değil. altmış. altmış, altmış beş, yetmişe kadar çıkar. Geri kalan hepsi Robusto'dur.
Bir de abi şöyle bir şey var. Ee, normalde aslında Küba ve Küba dışı proları karıştırmamak lazım. Bence hepsini içen birinin birden fazla humidora ihtiyacı var. Bunu ilerleyen süreçte yine farklı bir videoda anlatırız.
Maalesef.
Ve böyle bir humidoru da sezonlarız abi. Yeni alanlar için bence güzel bir bilgi olmuş olur.
E, süper.
Ağzına sağlık abi. Çok iyi oldu.
Çok teşekkür ederim.
Çok doğru bir insanla anlattığımı düşünüyorum. Bu işe gönül vermiş bence. İşin